Aslında insanlar iletişime girmiyorlar gördüğüm kadarıyla, değil mi? İnsanlar aslında ne yapıyorlar? Kimin haklı olduğuna odaklandıkları tartışmalar yapıyorlar. Karşı tarafa bir şeyler anlatmak, bir şeyler öğretmek ya da gerçekten meramını anlatmak söz konusu değil. Sen onların hoşuna giden bir üslupla konuştuğunda bilgi dahi içermese senin konuşmalarından hoşlanıyorlar. Hoşlarına gitmeyen bir üslup ve tarzla konuşursan adam mesela yazıyor videonun altına. Çok iticisiniz, farkında mısınız Murat Bey? Bilgiye odaklanmak yerine adam benim tavrıma, tarzıma, konuşmama bakıyor. Ne verdiğimi dinlemiyor bile. Kısa, kısa video bunlar. Kısa video kültürü bunlar. Bu, bu kültürün çocukları bunlar yani. Ne bekliyorsun?